Sanma ki sıkıntı memnun
Birader arabayı satmayı istemiyordum ama adam geldi 50 milyon dedim aldı gitti, ben ne yapayım yani şimdi?
Ya iyi ticaret pezevenk.
Yani iyi ticaretti ama kardeşim kusura bakma yani.
Bu da Ha.
Senden o parayı aldık, o parayı verdik ama.
Ben senden senet sözümü aldım. O problem değil. Önemli olan dostluk kazancı olması.
Yo sorun yok, sana sözüm olsun, sana sözüm olsun, sana çok güzel rakamlara araba vereceğim. M2 satıyorsa hemen arkadaşını çağır, bir tane M2 alalım ondan.
Bende var abi, gel M2 bakkala.
Tamam, M2 satan varsa M2 alırım. M2 hemen alırım.
Gel abi gel. Gel abi gel, burada var bak.
Tamam sen getir arabayı buraya, bekliyorum. Ha bu mu?
<laughs> Kanka ben de.
Kapıdaki mi? Bunu mu satıyorsun?
Alayım abi içeri.
Kanka.
Tamam al hemen içeriye, bir ticaret çevirelim seninle. Seni de hemen bir dolandırayım. Ne istiyorsun bu arabaya? Bakayım bir arabaya. Abi air yok. Egzoz patlatma var. Stage 5 var. Air yok. Sen şimdi bu arabaya ne istiyorsun? Ben şimdi gideceğim bu arabaya air takacağım.
17 abi.
2,5 milyon.
Kelebek kapı var bak, neon var.
Tamam ne istiyorsun bu arabaya?
Jantlar fena sal.
Tamam oğlum ne istiyorsun arabaya? Arabaya ne istiyorsun oğlum?
17 milyon abi, 17 milyon.
İmkanı yok. Daha dün 2 gün önce 13 milyon aldım. Sana 14 milyon. Hadi bak 14 milyon.
15 milyon hayırlı olsun.
İmkanı yok. 14 milyon 1 lira üstüne çıkmam.
Abi 15 milyon bak.
Yok.
Abi yeni araba aldım, modifiye yapacağım bak.
1 milyon için bak, 1 milyon için beni üzme.
Sen de beni üzme abi o zaman, 14 500.
Tamam yok, almıyorum o zaman. Almıyorum.
Ya abi ya, hadi bulalım ortayı.
Almıyorum, sağ ol. Teşekkürler. Ben bu arabayı 15 milyon alsam gideceğim bir de air takacağım. Bir ton para harcayacağım. 2,5 milyon para vereceğim. Bana zaten gelecek 15, 16, 17,5. Bana 17,5'a gelen arabayı ben kaça satayım M2'yi?
Tamam abi, al 14'e al, hayrını gör.
Allah hayırlı uğurlu etsin, hemen satışını verebilirsin.
Dur bakayım abi, vergisi var mıydı bunun?
Allah bin şükür bugün iyi dolandırdık millet. Vergisini vergisini öde, bir şeylerini öde, hemen hızlı bir şekilde ticaretimiz gerçekleşti. Galericinin ağzı iyi laf yapacak kardeşim. Yoksa bu iş olmuyor. Ben bu arabayı 13'e de alırdım da iyiliği üzerine, yani konuşması üzerine 14 dedim.
Dur abi şunun.
Yoksa 13'e alacak. Aleykümselam dostum.
Yakınlarda ATM var mı abi burada? Yok da.
Kanka bir ATM bulun gelin hemen.
Kapıyı bir açıver abi, bulayım geleyim abi.
Hemen açıyorum ben, sen git gel.
Sülüm aç kap.
ATM'de ne yapacağım?
Para yatıracağım abi, kartta hiç kalmamış.
Tamam hadi hadi git hızlıca gel.
Sana bir araba getirdik abi.
Ne oldu, araba mı
Ama gücenme
Abi
getirdin? Gel bakayım şöyle.
yok zaten. Kafa rahat.
gel gel şuna bak şuna bak. Artık satar mı satmaz.
İçeri al, içeri al. Şuna söyle de içeri alsın arabayı.
Abi çok değerliymiş.
Canberk o arabayı benden alacaksa
Koleksiyonlukmuş Tofaş.
Allah Allah.
Artık neye değerliyse.
vereceksen ilk bana yazacaksın.
Abi sana sopa hediye edeyim mi?
Halısı falan saklamak için.
Lazım olur bir gün kavga mavga.
Yok oğlum, var bende sopa.
Ya arabaya var ya
Sıkıntı yok.
Ya o yandan sıkıntı olmasın.
öyle benim için.
Hakkını veririz.
Hakkını verir, sıkıntı yok. Ha geldi M2.
Satana mı?
Şu M2'yi alayım da biraz gezeyim.
Gel gel gel. Ahmet buraya gel. Ahmet buraya gel. Ahmet buraya gel.
Valla bilmiyorum, M2'yi alacak.
Kardeşim tamam mı? Okey mi? Sen bunun satışını bana ver, ben bir gideyim biraz gezeyim.
Tamamdır abi, gönderdim kağıtları.
Eyvallah. Allah hayırlı uğurlu etsin kardeşim benim.
Eyvallah. Eyvallah.
Kendine çok iyi bak.
Bakın abi, ne görsen de.
Eyvallah.
Hadi görüşürüz. Ben bir kaçayım şuradan.
Ona bayağı bir zarara getirdi.
Gençler, ufaktan ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Biraz şehirde biraz gezeceğim ben.
Allah'a emanet.
Görüşürüz sonra inşallah.
Mehmet'in galeriye uğra derim. Orada senin hani işine yarayacak arabalar var bence.
Uğrarım ben. Olur olur, uğrarım ben oraya. Hadi görüşürüz.
Geçelim mi
Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
abi sen de?
Görüşürüz.
Beyler güzel ticaretler yaptık. Mehmet Söylemez bize racon koydu. Biz de racona göre hareket ettik. 37,5 milyon aldığımız arabaya 50 milyon dedim. Beni parayla mı korkutuyorsun deyip arabayı satın aldı. Kendi bilir yani, bu ticaret sonuç olarak. Güzel ticaretler çevirdik. Şimdi ben bu arabanın bir jantlarını değiştireceğim. Rengini değiştireceğim. Bir tık da önünü basacağım. Ondan sonra satışa koyacağım. Ben C250'yi çok seviyorum. C250 alacağım bir tane daha. Binmelik. Şimdi bu arabanın jantlarını şöyle acaba ne koysak? Şimdi düşünüyorum ne koysak. Bunu koyalım abi ya. Net bunu koyalım. 600K önemli değil. 600K'ya jant koyduk. Bir de rengini değiştirelim. Ne yapsak ki? Explorer mavisi yapabilir miyiz acaba ya? Veya şöyle bir mavi mi yapsak bilmiyorum ki, nasıl ne yapsak. Hadi böyle bir şey yapalım. Aslında bir teker ayarı yapsak bu arabaya çok güzel olur ya. Yani bir teker ayarı, bir jantları küçültsek çok güzel olur. Ben bunu yapacağım abi. Paradan kaçmayacağım. Ön tekerleri bir tık küçültüp eksi 2 kamber vereceğim. Bir tane de dışarı çıkıklık versek mi? Verelim hadi. Ön tekerlere 400K'ya böyle bir gelişim yapıyoruz. Arka lastiklere de eksi 3 kamber verip kalınlığı bir tık arttırıp dışarı çıkıklığı bir tık yükseltip bu şekilde onaylıyoruz. Şu an arabamız gayet güzel oldu. Sadece ön süspansiyonu bir tane şöyle yükseltelim 80K karşılığında. Şu an arabamız bence satılabilir durumda. Çünkü şu an ayarı ve rengi falan mükemmel oldu. M2'miz şu an satılabilir durumda ama çekiş yönünü değiştirmemiz lazım. Çekiş yönünü değiştirmemiz lazım. Arkadan itiş yapacağız. 4 çeker yapmışlar bu arabayı. Normalde bu araba arkadan itiş olması gerekiyor. Tamam, fix. Şimdi beyler ben C250 Mercedes arayacağım. Çünkü ben C250 Mercedes çok seviyorum. Bilmiyorum, insanlar hani 40 milyona 30 milyona C250 satıyor ama benim için C250 çok güzel bir araba. Öyle düşünüyorum yani. Bakacağım şimdi. Bir tane C250 alınır ilanı atacağım. Ticari Mercedes alınır uygun rakamlara. Bu ilana umarım bir cevap gelir. Şu an bekleyeceğiz bakalım. Araya neden olacak mı? Biri arıyor şu anda C250 için muhtemel. E-mail ver, konum atayım. Şimdi bu arkadaş A4 satıyormuş 0 kilometre. Bakalım ne istiyormuş. Fiyat sordum. Direkt arama sonlandırıldı. Kardeşim gerek yok.
Alo. Abi 118'e konum atacağız. Hemen hızlı bir şekilde atalım. Beyler bu arada şu anda sunucumuzda 169 168 oyuncumuz mevcut. Ve saat şu anda gece 12.30. Alo diyelim. Al A4'ten bahsediyorsan almam onu. Oğlum bu bizim sattığımız C200 mü lan? Kardeşim hoş geldin. Kanka arabanın var ya teker ayarları falan rengi mengi çok hoş ya. Ama ben bunu kesin siyaha boyarım. Hoş geldin dostum. Tamam. Beni takip eder misin? Benim galeriye doğru gidelim, orada ticaret yapalım. Çok geç çalışıyor araba. Arabası çok geç çalışıyor. Muhtemelen kilometresi çok yüksek bu arabanın. O yüzden ben şimdi arabayı bayağı bir öldüreceğim. Ölü rakamı alacağım. Çünkü araba bayağı bir geç çalıştı yani. Kardeşim ne istiyorsun arabaya? 28 mi? Hayırlı olsun sat. Tamam 28 milyon. Bir dakika dur. Arabanın kilometresi kaç binde? Oha 9000'de. Çok fazla. O zaman dostum şöyle yapalım. Ben sana bir rakam söyleyeyim. Sen 28 mi istiyorsun arabaya? Bir saniye. Air var, Stage 5 var. Başka da bir şey yok bu arabada. Yani ekstra da pek yok bu arabada. Ben sana tek rakam söyleyeyim mi? Bu arabayı hemen şimdi bana ver git. Tek rakam söyleyeceğim sana. 25 milyona hayırlı olsun. Bak seni de çok üzmedim. Kendimi de çok üzmedim. Hani 25 milyona bu arabayı bana ver git. 25 olsun hadi. Beni üzme. Vallahi yok, ölü falan olmuyor. 9000 kilometrede C250 ben kime satayım ki? Yani çok zor. 9000 kilometrede çünkü araba. Egzoz yok, patlatma yok, blow off yok, cam filmi yok, özel plaka yok. Yani bunların hiçbiri yok ve 28 diyorsun. Yani ben bu arabayı 25'e alacağım, 30 isteyeceğim, 28'e satacağım, 3 milyon para kazanacağım. Ben de galericiyim sonuçta. Sen bana 25'e bu arabayı sal. Yani 3 milyonun da lafını etme bana şimdi burada. Doğrudur. Yani hani 3 milyon lafını etmeyelim şimdi burada yani. Yani sen 28 dedim, ben 25 dedim. İyi para aslında 25 milyonda. Oğlum bu arada 25'e çok ucuz değil mi ya? Vallahi ucuz bence. Doğrudur yani hani verirsen 25 milyona hemen hayırlı olsun diyelim. Ne dedin? Hadi hadi 25'e sen bu arabanın satışını ver bana. Hiçbir şey olmaz. Zarar falan etmezsin. Çok da güzel olur bu arada vallahi. Tamam hadi 26 olsun.
Selamünaleyküm
Var kardeşim, ne istiyorsun araba olarak?
usta. Ben şimdi senin arabanı sana satsam kanka bana bedavadan verir misin aracı?
Şu an
Param hiç yok.
yok, veremem maalesef. Şu an elimde sadece bir tane M2 var.
Nasıl ya?
Şurada gördüğüm mavi M2 var ya, o var sadece.
İçinde var Stage kaç?
Efendim?
Stage 5 var.
Stage kaç?
Stage 5 var. Egzoz patlatma olayı var. Blow off var.
Evet.
Bakabilirsin arabaya.
Ya bende de para yok işte.
Ben de orada şu ticaretimi kavuşturayım.
Sıkıntı orada. Ben de dedim ustamız bize bir güzellik yapar.
Sen arabaya bak. Tamam, ben sana güzellik yapacağım. Sen şu arabaya bak.
Tamam bakayım.
Yok yok kardeşim, sen bu arabayı bana sat. Ben C250 istiyorum ya. Ben C250 almak istiyorum. Kardeşim M2'ye son rakam pazarlıksız 18 milyon diyorum. Tamam bak, ne diyorsun arabaya? Ben bunu binmeye alacağım. Sadece bineceğim yani. Bineceğim için tamam hadi ver 28'e ver hadi. Tam 28'e hayırlı olsun. Tamam 28'e hayırlı olsun hadi. Allah hayırlı uğurlu etsin, hadi satışını ver. Beyler M2'ye ne dediniz?
Güzelmiş.
Pazarlıksız 18 diyorum ama size ufaktan yine bir yardımcı olurum yani.
Ustam bir daha söyler misin ya?
Sizin aklınızdaki ne?
Şey
Ben pazarlıksız 18 diyorum bu arabaya.
bende 2 var işte, 2 milyon var.
Sendeki 2 milyon inancın olsun, bana hiçbir fayda etmez ya.
Ne yapayım?
2 milyona bu arabayı imkanı yok, alamazsın. Yok değilim dostum. Olabilir. Tanıdık geliyor olabilirim ama değilim. Olabilir kardeşim. Ha doğrudur, olabilir. Şimdi aracı alacak mısınız? Almayacak mısınız? Lafa mı dolanıyorsunuz? Bana onu söyleyin. Ben ona göre hareket edeyim.
Yok şimdi ustam bize en son ne yap?
Sana en son 17 milyon bu araba.
İşte bende 2 milyon olmasa neyse ya
İşte sendeki 2 milyonla bu arabayı asla alamazsın zaten yani. Onu geç.
işte ben de onu diyorum.
Evet. Arkadaşın yardımcı olursa alabilirsin.
Neyse ustam kolay gelsin sana.
Eyvallah, sağ olasın, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Ha, görüşürüz. Allah'a emanet.
Eyvallah, görüşürüz, sağ ol. Sağ ol, görüşürüz. Beyler bu arkadaşın internet kesintisi nedeniyle şu anda oyundan çıktı. Neden çıktı bilmiyorum. Bu arabayı şu anda 28 milyona alamadık. Ama bakalım belki arkadaş tekrar oyuna girer. Role devam ederiz. Yani normal gündelik binmeye, galerileri gezmeye falan bir araba arıyorum aslında. Çünkü sürekli arabasız kalıyoruz. Arabasız kaldığımızda da problem yaşıyoruz sağa sola gitme konusunda. Hani bu arabayı alacağım ama bu arkadaş gelirse. Aleykümselam kardeşim.
Kral araç var mı ya elinde? Biz bir bakmaya geldik.
Sadece şu anda M2 var, şuradaki mavi olan.
Şuradaki mavi M2.
Aynen. Sadece tabii ki bakabilirsiniz.
Dayı gel bir bakalım ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Reis yalnız kardeşim falan ayıp oluyor.
Kral sen hasta falan mı oldun ya?
Olabilir ya. Ufaktan olabilir.
Dayı binebilir mi dayı? Bir baksın içine.
Binsin binsin, sıkıntı yok ya.
Tamamdır. Adınız neydi?
Benim adım Aren. Aran. Soyadım Aran.
Pamir, memnun oldum.
Memnun oldum kardeşim.
Aynen nasıl Daesh gibi duruyor ha ara.
Sadece bu araç var şu an elimde.
Siz ne zamandır buradasınız lan? İlk defa böyle bir galerici görüyorum da şehirde.
Valla şöyle daha yeni başladık ya. Valla şöyle daha yeni başladık ya, öyle söyleyeyim sana.
Yani başladınız iyi.
Aynen.
Benim elimde böyle aynı renklerde böyle bir C250D var Mercedes.
Şu mavi olandan mı?
Aha, aynı renk, aynı renk değil, ben siyah yap.
Alırım.
Ne?
Alırsın. Dayı, bende C250D var ya Mercedes.
Aha.
Adı Aren'miş, Aren.
Sen bir boğazlarını temizle de gel. Boğazlarını temizle gel.
Tamam geleyim.
Hangi araba dayı? M2 mi? M2'yi almak istiyorsan vallahi vereyim sana. Uygun rakama veririm.
Arabaya baktım, inceledim. Araba cincik gibi, yemin ediyorum. Arabada böyle termos falan var. Bunlar ne işe yarıyor?
Vallahi vereyim sana. Çiçek gibi M2.
Kaç para diyorum buna?
Dayı 18 milyon son pazarlıksız diyorum sana 17.500.
Yani emekli maaşımı çekeceğim geleceğim. Ona göre bir fiyat ver Allah için ya.
Vallahi git emekli maaşını çek bir şeyler yap falan filan ama 17.500'ün altı olmaz bu araba.
Bekledim buna be.
Çünkü dolu dolu. Egzoz patlatmasına kadar var. Yani 15 milyon daha yeni harcandı bu arabaya. Zaten 15 milyon harcanmış arabaya 17.500 istiyoruz. Daha ne yapalım ki?
Yani sen de haklısın. Ben bu arabayla bineceğim, piyasa yapacağım.
Dayı iyi piyasacısın sen. Güzel. Ben sana diyorum bak.
Bizim zamanımızda eski kasa böyle serçeler vardı. Bilir misin?
Neyi dayı? Serçe mi?
Evet evet.
Vallahi dayı işte 17.5'a veririm ben bu arabayı sana. Alırsan.
Yani ben bu arabayı alacağım da bir şey soracağım.
Tabii ki sorabilirsin dayıcım.
Yani bizim görüyorsun yaş yetmiş, iş bitmiş. Yani biz de bitirmeme bir şeyler kovalayabilir miyiz?
Kovalarsın dayı ya. Sen bu arabayla bir caddeye çık var ya 50 tane kar düşer önüne. Yemin ediyorum.
Yemin et.
Yeminime Kur'an.
Yani sen bana bunu dedin ya, ben şimdi bunu alıyorum.
Allah hayırlı uğurlu etsin dayıcım.
Bekle dur.
Hemen satışını veriyorum.
Çık bir. Çık bir geçeyim. Bir dakika. Bir dakika dur dur. Daha maaşımı çekmedim.
Veriyorum satışını hemen.
Maaşımı çekmedim dur.
O zaman hadi maaşını çek gel.
Çekeceğim geleceğim. Bir dakika dur şunu.
Tamam hadi maaşını çek gel.
Facebook'tan dur dur.
Dayı sen de kanka sen de hemen C250'yi getir de ben de o arabayı alayım C250'yi.
Abi getireyim hemen. Hemen geleyim.
Yani bir şey
Hadi.
Ev yakında zaten, bir 5 dakika buradayım.
Tamam hadi bekliyorum. Evet.
istesem olur mu?
Buyur dayıcığım söyle.
Ya bak bu Facebook'ta bir tane kadınla ben mesajlaşıyorum da.
Dayı kurban olayım sen Facebook'taki karılara mayılara takılma ya. Onlar dolandırıcı. Vallahi dolandırıcı dayı, sen onlara takılma bak. Yemin ediyorum var ya bir karıyla takılırsın konuşursun erkek çıkar yemin ediyorum.
Sen şaka mı yapıyorsun? Ben bir tane karıyla konuşuyorum Hacer.
Para gönderdin mi hiç?
Geçen 3 milyon paramı aldı.
3 milyon paranı yedirmişsin dayı, geçmiş olsun.
Ki şaka yapıyorum. Vallahi dedi köyden geleceğim dedi.
Şaka maka yapmıyorum valla.
Köyden geleceğim dedi.
Şaka yapmıyorum valla.
Sen ya bir dakika dur.
Dayı Facebook'takilerin hepsi dolandırıcı, onların hepsi erkek. Sen niye onlara takılıyorsun ya? Kimse demiyor mu sana, yeğenlerin hiçbiri demiyor mu sana? Bunlar dolandırıcı falan diye.
Bak yani bu nasıl?
Dayı bu dolandırıcı, ben sana diyeyim. Bak dur.
Ne diyorsun ya?
Of C250 geldi ya.
Vallahi kalbime taş indireceğim bak Kur'an çarpsın.
Kalbine taş inmesin dayıcım. Bu arabayı zaten ben mi satmıştım acaba, bir bakayım. 2300 kilometrede.
Aa, Mehmet
Bak bir şey diyeyim mi?
Stage 5 var, Air var. Kardeşim bu arabaya ne istiyorsun?
aldım ben bunu ya. Valla Mehmet söylemez. Kendisi abim olur.
Evet.
Bana 35'e almış, 36'ya sattı.
Onunla aramız
Benim de bir karım olsun değil mi?
İlla ki öyle olsun da. O zaman ben sana şöyle diyeyim. Ben binmeye bir C250 alacağım, tamam mı? Hani ben karında değilim.
Hı hı.
Ben sana 1 milyon karını vereyim, sen bana bu arabayı ver. 37'ye hayırlı olsun.
37'ye hadi el sıkışalım ya.
İyi para, iyi para. Vallahi iyi para verdim.
Para. İyi para, iyi para.
Normalde benim bu arabaya vereceğim para,
El
Hayır, hayırlı, hayırlı, hayırlı uğurlu olsun.
bak,
Ellere sıkıştıralım.
Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun, hayırlı uğurlu olsun.
Benim bu arabaya vereceğim para normalde 30 milyon para. Ama ben bu arabayı binmeye alacağım. Binmeye alacağım için hani
Yani
Hı hı.
37'ye alayım dedim.
bak
Anladın mı? Yoksa ben bu arabayı 37'ye imkanı yok almam yani.
Evet, tamam, 37 37 olsun olsun, hadi olsun bakalım.
Exclusion paket.
Hadi Allah hayırlı uğurlu etsin.
Allah ben bir satışını yapayım, bir bineyim arabaya.
Satışını ver. Ver ver. Olur olur ver.
Cam tavan var. Bak jantlara bak. Bentley jant.
Dayı bak sana M2'yi vereyim bak, yemin ediyorum o Facebook'taki karı kız var ya hemen önüne düşer.
Ya vergisi var ya.
17 bıçağı yemin ediyorum hemen önüne düşerler.
Yemin et. Kur'an çarpsın tarlayı satacağım. Bak iki tane ineğim var.
Dayı sen hemen git tarlayı marlayı sat, bir şeyler yap.
Gideceğim yayladan getireceğim.
Hemen M2'yi sana vereyim. Bak karılar kızlar Mercedes'e BMW'ye falan düşmüyor.
Bak ama bak gel bak.
M2'ye düşüyorlar.
Beni Facebook'tan ekliyorlar. Görüyor musun?
Allah hayırlı uğurlu etsin kardeşim benim.
Bak
Olsun, hayırlı olsun Aren Bey. Ticaretimiz inşallah devam eder.
Eyvallah. İnşallah inşallah. Şu dayıya da 17 buçuğa M2'yi satarsak iyi olur ya.
bu bana
Allah daim istiyor da bakalım ya.
alacağım yani. Yani dolandırıcıymış bu ya.
Beyler bir tane hızlıdan C250 aldık ama ben bu arabaya bineceğim.
Bak bakayım yani bak bu Hacer
Binmek için alıyorum. Çünkü bineceğimiz arabamız bile
Yani
dolandırıcıymış.
yok şu anda.
Kardeşimiz öyle diyor.
bu mu?
Bildiğiniz üzere binmeye arabamız bile yok.
Bu mu? Ya dolandırıcı olsa bana bu ara
Bu arabaya bineceğiz. Yani binmek için aldım ben bu arabayı.
Yok
Teker
şey benim karımı
yok. Bu değil,
ayarları falan da hoşuma
gözetsin ya.
bu değil.
gitti.
Ha değil.
Jantları falan da güzel. O şekilde aldım.
Telefon.
Dayı bak hadi M2'yi alıyorsan al.
Efendim.
Gideceğim, uyuyacağım ben çünkü ha.
O, tamam onu alıp geleceğim. Tamam tamam yeğenim dur o Hacer'i. Amına.
Hadi bekliyorum.
Tamam beni bir götürüp getirebileceğiniz mi? Yaşlı başlı adamım, yürüyemiyorum.
Sen şu arabayla dayıyı götür de getir hadi.
Ben mi götüreyim abi?
Ha sen götür de getir.
Tamam. Dayı tamam abi. Gel bir bankamatiğe gidelim dayı seninle.
Ben çek.
Beyler M2'yi de bu şekilde sattık dayının birine. Bir tane de C250 dizel aldık. Duruşu muruşu mükemmel duruyor. Bir saniye şu M2 ticaretini bir çevireyim.
Tamamdır.
Ya sen düşün, ona göre bana gelirsin geri.
Tamamdır.
Eyvallah hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Kazası belası yandan çarpması falan yok değil mi bak?
Dayı Allah hayırlı uğurlu etsin. Yok yok sıkıntısı yok. Çiçek gibi araba.
Tamam. Bakıyorum jantları da mükemmel. Benim hayırlı uğurlu olsun.
Allah hayırlı uğurlu etsin dayı.
Güle güle harca.
Bu arabayla var ya bir caddeye çık. Yemin ediyorum bütün karılar önünde. Haberin olsun.
Yemin et. Bak.
Aman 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 Aren abi.
Harbiden diyorum.
Vallahi yengem duyarsa var ya o abi götüme sokar benim.
Vallahi yengem menge duyarsa de.
Dur lan lan dur oğlum yengeni katma. Yengeni katma.
Ya dayı senin kuş ötmüyor. Hala düşürüyorsun karı ya.
Gördün mü lan?
Dayının yolu açık ya. Dayı halleder o işleri.
Tohumunu ben attım.
Ya ya abi şimdi geçen gün Bu bir tane kerneğe fuhuş baskını olmuş.
Şimdi bak.
Bunu apar topar almışlar.
Hı.
Don, atlet ne var. İkimiz de dayak yedik.
Dayı hızlı ya.
Oğlum hadi.
Yemin ediyorum dayı var ya bizden çok çok hızlı.
Ya o benden hızlı ya. 27 yaşındayım, adam benden hızlı.
Hepimizden hızlı.
Çok hızlı abi.
Harbiden hepimizden hızlı. Dayı Allah hayırlı uğurlu etsin.
Oğlum her yerde anlatma demedim mi? Teşekkür ederim yeğenim.
Vallahi çiçek gibi araba aldın. Hayırlı uğurlu olsun. 20 milyondan aşağıya da verme bu arabayı.
Yeğenim.
Aran arandan geçmedi.
Valla rahat ol yeğenim. Biz bunu satmayacağız. Biz bununla manita kovalayacağız.
İnşallah dayıcım. Hadi bakalım.
Dayı sen dua et yenge o egzoz borusuna sokmasın oklavasını da kolayabilir yani.
Oğlum yengeni katma.
Allah olabilir yani.
Yeğenim biz gidiyoruz, var mı bir isteğin?
Eyvallah görüşürüz. Hadi Allah hayırlı uğurlu
Tamam
Abi ben senin
etsin.
biz
bir telefon numaranı alayım.
Tabi vereyim kardeşim. Arayabilirsin müsait zamanımda.
Tamamdır. Abi ben Mercedes diyorum, G kasa böyle ucuz yollu hanıma alacağım da.
Buralarda olduğumda. G kasa. Tamam ben bulursam sana haber vereyim tamam.
Aynen. Tamamdır abi.
Hadi.
Ticaretimiz bol olsun. Tanışmış olduk.
Amin inşallah kardeşim benim. Görüşürüz, kendine iyi bak.
yani Allah bereket
Görüşürük görüşürük.
Hadi eyvallah.
versin. Kendine iyi bak. Bak şimdi bak nasıl çıkacağım bak bundan.
Kendinize iyi bakın. Hadi Allah hayırlı uğurlu etsin.
Çıkacağım.
Görüşürüz.
Bin lan bin arabaya bin. Eşeğin sıpası.
Ya dayı.
Lan amına eşeğin sikti diyorum, konuşma.
Hayırlı işler, bol güneşler.
Hadi eyvallah görüşürüz. Hayırlı olsun.
Eyvallah abi.
Kendine iyi bak yani.
Hadi eyvallah görüşürüz. Beyler şimdi bir tane M2 sattık. C250 satın aldık. Bugünü bu şekilde kapatıyoruz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.